Bir zamanlar, yemyeşil ağaçlarla dolu bir ormanda yaşayan sevimli lemurlar varmış. Bu orman, bol miktarda muz ağacına ev sahipliği yapıyormuş ve bu ağaçlarda yetişen muzlar sulu sulu, tatlı mı tatlıymış. Ormanda yaşayan tüm lemurlar muzlara bayılırmış ama muz toplamada en hızlı ve en meraklı olanı Karlos adında genç bir lemurmuş. Karlos muz ağaçlarında zıplamaya, dallardan dallara atlayarak arkadaşlarıyla oyunlar oynamaya bayılırmış. Bir gün lemurlar, ormanın ortasında büyük bir parti vermeye karar vermişler. Parti için tüm hazırlıklara başlamışlar, dallara rengarenk süsler asmışlar, yere çeşitli meyveler koymuşlar, dans edecekleri bir alan bile hazırlamışlar. Tüm bu koşuşturmayı gören Karlos çok meraklanmış. "Acaba neler oluyor?" diye düşünmüş ve hemen arkadaşlarının yanına koşmuş. Arkadaşları Karlos'a büyük bir parti düzenleyeceklerini söylemişler. Bunu duyan Karlos çok sevinmiş ve hemen hazırlıklara katılmak istemiş. "Bana da bir görev verir misiniz? Ben de yardım etmek istiyorum," demiş heyecanla. Arkadaşları Karlos'a muz toplama görevini vermişler. Zaten Karlos'un en sevdiği şey muz toplamak olduğu için bu görevi büyük bir zevkle kabul etmiş. Karlos o gün, ormandaki en güzel muzları toplamak için dallardan dallara sıçrayarak saatlerce çalışmış. Sonunda elleri muzlarla dolu halde parti alanına geri dönmüş. Lemurlar hazırlıkları tamamlayınca sonunda büyük parti başlamış. Herkes heyecanla dans edip zıplıyor, meyveler yiyor ve kahkahalar atıyormuş. Karlos'un topladığı tatlı muzlar ise partinin en sevilen yiyeceği olmuş. Tüm lemurlar Karlos'a teşekkür ediyor, onu övgüyle izliyorlarmış. Parti boyunca öyle çok eğlenmişler ki, yerlerde biriken meyve kabuklarını ve dalları kimse fark etmemiş. Ancak parti bittiğinde ve tüm lemurlar yorulup sessizleştiğinde, partinin olduğu alanın oldukça kirlendiğini görmüşler. Ormanın bu kadar kirli olması onları biraz üzmüş ama Karlos gülümseyerek, "Bu güzel orman hepimize ait. Hadi birlikte temizleyelim," demiş. Böylece tüm lemurlar el birliğiyle yerleri temizlemiş, etrafa saçılan meyve kabuklarını ve dalları toplamışlar. Temizlik bitince orman yine eski haline dönmüş. O gün lemurlar sadece eğlenmeyi değil, aynı zamanda doğaya sahip çıkmayı da öğrenmişler. Karlos ve arkadaşları bir daha parti vermek istediklerinde, önce temizliğin nasıl yapılacağını konuşmuşlar. Ormanlarında hem eğlenmeyi hem de doğaya saygı göstermeyi unutmamışlar.